Günaydın arkadaşlar. Sabahın hayrı, bereketi, mağfireti hepinizin üzerine olsun. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım hepiniz iyisinizdir. Ben de sorarsanız hamdolsun Rabbime binlerce şükür. İyiyim canlarım. Bugün sizlerle bir sabah kahvaltısı hazırlayacağım. Epeydir beraber kahvaltı çekemedik. Hem bir hal hatır sohbet sorayım dedim. Hem de birlikte kahvaltımızı hazırlayalım. Canlarım, hava burada soğudu. Gördüğünüz gibi kendi ördüğüm yeleğimi sabahleyin üzerime taktım. Bugün biraz güneş gözüküyor ama içeriler soğuk. Bu mutfak balkonum kapalı bir balkondu. Hani hiç oturamıyordum yazın sıcaktan ama şimdi güneş de vurmuş, sıcacık olmuş. Kahvaltımı hazırlayacağım ve orada kahvaltımı yapacağım. Sizler de iyisinizdir inşallah. Hepinize sevgiler, saygılar. Bu arada Ceylanpınar'daki bulunan Ayşe Kılıççı arkadaşımın kız kardeşi çok rahatsızmış. Rabbim ona sağlık, sıhhat versin. Şafi ismiyle şifalar versin. Ona buradan geçmiş olsun dileklerimi bildiriyorum. Tekrar sevgiler gönderiyorum Ayşe Hanımcığıma. İnşallah kız kardeşi de iyileşir. Canlarım, ben bugün ne yapacak derseniz kendime yazdan hazırladığım o güzel melemenlik domatesimden bir tane açacağım. Menemen yapacağım arkadaşlar. Şu da şeker hastalığına iyi gelen bir bitkiymiş değerli takipçilerim. Bunu kız kardeşim bana bir saksıya dikip getirmişti. Ben de her sabah 3 tane böyle 3 yaprak yiyorum. Rabbim Şafi ismiyle şifa versin diye. Bismillahirrahmanirrahim. Bu bitkimi de yiyeceğim şimdi. Tabi Rabbime inanarak Allah'ım Rabbim Şafi ismiyle şifalar versin tekrar. Şöyle bir tavamı çıkartayım arkadaşlar. Tavalarımı da ayırdım. Bu ocağın altındaki göze koydum. Çok rahat oluyor benim için. Bu arada çayım da kaynamış. Önce çayımı da demleyeyim canlarım. Şöyle suyunu alayım. Ben her zamanki gibi suyunu altına koyup çayı daha sonra üzerine bırakıyorum. Bir şöyle 3-4 tane karanfil koyacağım. Böyle çok güzel bir aroma veriyor. Seviyorum ben karanfili. Hem de ağız yaralarına falan arkadaşlar iyi geliyor. Malum bizde şeker hastası hemen hiç eksik olmuyor. Ağzımızda, dudaklarda uçuk, yara. Şöyle de bir ölçek çayımı bırakayım.
Bu benim melemenimi yapana kadar çayım otursun arkadaşlar. Değerlilerim, ben ne koyacak derseniz 2 diş sarımsak koydum. 2 tane küçük soğan. Ben daha çok da soğansız da yapıyorum da bugün hem antibiyotik, şöyle 2 soğanı üzerine küçük küçük doğrayacağım arkadaşlar. Hep yumurta haşlıyordum ama bugün canım öyle istemedi. Soğan, sarımsak, bol antibiyotikli bir menemen yapayım kendime. Arkadaşlar yazdan da domatesleri o güzel bahçe domateslerden koyunca kışın el altında hazır oluyor. Gerçekten ben çok severek tüketiyorum. Şimdi bu büyük şişe ama açıp birazını alacağım. Diğer kısmını da yemekte kullanırım veya yarın yaparsam, bir gün yaparsam tekrar tekrar kullanırım. Şöyle ben küçük küçük soğanlarımı çırpayım üzerine. Bu arada Mete Hanım da okula gitmiştir şimdi. Çocuğum çok erkenden gidiyor çocuklar. Keşke büyükler şu yine yaz saati, kış saati uygulamasına geri dönseler. İnsanlar için çok zor oluyor. Hani büyükler iyi de küçük çocukları yani uykudan kaldırıp erkenden götürmek zor oluyor arkadaşlar. İşe gidenler de yine çok zorluk çekiyorlar. Nasıl olsa elektrikten tasarruf değil mi? Gün ışığından faydalanmak değil mi? Her sene bunlar uygulanıyordu ama nedense 2 senedir vazgeçildi. Minik Metem dün akşam kafedeymiş. Oradan beni masanın dibine girmiş arıyor. Anneanneciğim çok gizli bir plan yaptım. Buradan seninle konuşacağım. Beni o kadar güldürdü ki Allah'ım ona yani bütün iyilikleri yavrumun üzerine olsun. Canlarım, ben soğanımı sarımsağımı doğradım. Ve şöyle altını yakayım. Sanki menemen de bizim kurtarıcı yemeğimiz gibi.
Canlarım, bu biraz ölsün. Ben diğer tabaktan, kendim taraftan bir tabak çıkartayım. Şimdi şöyle güzel bir tabağıma bazı kahvaltılıklarımı da hazırlamak istiyorum. Epeydir hep çökelik, işte pul biber döküp maydanozlu soğanlı yiyordum. Kendime böyle bir süzme peynir aldım arkadaşlar. Şu içiminki. Bu sabah bundan koyacağım. Çatal çıkartayım. Zaten dilim dilim de dilinmiş. Ama tabii bunun yarısını alacağım. Pardon. Diğer kalanını geri kutuya bırakayım arkadaşlar. Bu yeter bana. Zeytinden de şöyle bir 6 tane. Evet canlarım. Bunları da dolabıma geri kaldırayım. Evet. Özlemişim sizi de, çekim yapmayı da. Herhalde biraz tembellik gelmişti bana. Yani soğanlarım da güzel. Şöyle birazcık yakına getireyim tavama. Evet, iyice kavruldu arkadaşlar. Şimdi şöyle bir bıçak yardımıyla kapağımı açacağım. Gözüküyor herhalde. Oh, arkadaşlar vallahi mis gibi duruyor. Bunu ben geçen seneki, bu senekilere daha dokunmadım. Şöyle Biberi var, domatesi var içinde. O biraz sesi hızlı çıktı herhalde ama şöyle ben tamam. Kalırsa da yine tekrar tüketirim. Ben bunu da buzdolabına kaldıracağım canlarım. Şöyle. Oh, oh. Şöyle bir tatlı kaşığı alayım da oradan. Arkadaşlar biraz da pul biber serpeceğim. Biraz acılı olsun. Bir çay kaşığı da tuz ilave ettim. Evet, zaten domates gibi içindeki biber pişmiş. Soğanla sarımsağı da arkadaşlar kavurdum. Ocağımda devam etsin. Ben dün de tere almıştım. Maydanoz almıştım. Ben onları bir güzel yıkadım, temizledim. Hani yeşilliklerin nasıl saklanacağını göstermiştim. Biraz da tere koyacağım. Tere peynirle sabah kahvaltıda tüketmesi güzel oluyor arkadaşlar. Biliyorsunuz tere magnezyum deposu. Şöyle tabağımı hazırladım. Onu da buzdolabına kaldırayım. Arkadaşlar burada da benim tost makinem var. Her sabah 3-4 dilim ekmeğimi burada güzelce ısıtıyorum. Çok şöyle ekşi mayalı köy ekmekleri.
Şu bir dilimi de koyayım. Ekmeklerim de burada güzelce ısınsın. Bismillahirrahmanirrahim. Böyle alt üstü de kızarınca çok güzel oluyor. Evet arkadaşlar, ekmeğimi de ısıtmaya koydum. Şimdi domateslerimin üzerine yumurtaları kıracağım. 2 yumurta. Yumurtalarımı da yıkayıp oraya koymuştum. Buzdolabına koyarken yıkamıyorum da arkadaşlar. Oh. Şöyle yumurtalarım da içinde pişe dursun. Güzel bir menemen oldu canlarım. Ekmeklerim de ısınıyor bu arada. Evet. Şu büyük tepsi de benim <laughs> kahvaltı tepsim. Tepsime işte zeytin, peynir, tere, maydanoz koydum arkadaşlar. Evet. Şu biberden de. Evet, çok güzel de bir melemenim oldu. Şöyle göstereyim size. Harika bir melemen oldu. Tabii bir yumurtalığını tabağıma alacağım. Eğer doymazsam diğer kısmını da alacağım. Canlarım. Bu arada ekmeklerime de bir bakalım. Onlar da ısınıyorlar. Evet. Çatalımı koyayım. Bir de arkadaşlar şeker hastasıyım ama çok az bir bal koyacağım. Aşırıya kaçmamak şartıyla. Şöyle tatlı kaşığın ucuyla.
Şu balı da tepsime yerleştireyim. Ben balı buzdolabında saklamıyorum arkadaşlar. Zaten bal da buzdolabına konulmazmış. Yan taraftaki diğer dolapta kaldırıyorum. Evet canlarım benim. Şimdi bir de güzel bir bardağımızı alalım. Şöyle bir bardak alayım, büyük olsun. Çayım da mis gibi demini aldı. Tepsime alıp kahvaltımı televizyonun karşısına geçeceğim. Kahvaltımı yapacağım arkadaşlar. Ekmeklerim de eğer kızardıysa onu da çıkartayım. Oh, mis gibi kızarmış ekmeklerim de. Şöyle göstereyim size. Melemenime batarak yiyeceğim arkadaşlar. Şöyle iki dilim alayım da yetmezse o bir dilimi de yiyeceğim. Yoksa yememeyi düşünüyorum. Evet canlarım, melemenim oldu. Göstermiştim. Şöyle. İşte yeşilliğimi koydum. Zeytinimi, peynirimi, balımı, kızarmış ekmeklerimi ve çayımı da doldurdum. Canlarım, daha ne olsun. Rabbime binlerce şükürler olsun. Hepinize bir pazartesi sabahından sevgiler, saygılar gönderiyorum. Hepinizi çok seviyorum. Uzaktaki arkadaşlarım, Tokat'taki arkadaşlarım, Nurten Hanım yine adını geçireyim senin. Ve Almanya'daki arkadaşım Ülke. Hepinize sevgiler, saygılar, muhabbetler. Hoşça kalın. Kanalımı beğenip abone olursanız sevinirim.